Merhabalar, hepiniz SoTi Game'e hoş geldiniz. Harika bir videoyla karşınızdayım ama size ufak bir önerim var. Bundan bir önceki videoyu izlemeyen çok şey kaçırır. Mutlaka o videoyu izleyip yorum yapmanız lazım. Yeni bir tarzda video oluşturdum. Umarım hoşunuza gider. Bir önceki videoyu kesinlikle izleyin. Onu da böyle kartlara martlara bir yerlere falan koyacağım. Şimdi gelelim. 3 gündür yoktum. Fenerbahçe Beşiktaş derbisine gittim. Beşiktaş olarak <laughs> kazandığımız için mutluyum. Ve abi 3 gündür oyuna girmedim. Oyunda ne oldu ne bitti hiç bakmadım yani. Kapının ucundan böyle aralayıp lan burada ne oluyor bile demedim. En son bir şeyler yapıyorduk ki Ballon d'Or etkinliği gerçekten çok kötü geçti. Benim için yani şu ana kadar herhalde en kötü etkinlik benim için ya. Hiç mi bir şey yakalayamazsın etkinlikte? Evet, yakalayamazsın. Belki şeytanın bacağını kıracağım gün bugündür. Bugün belki bir şeyler yakalayabiliriz. Ama yani ben mutsuzum yani. Şu anki Ballon d'Or etkinliğinden çok mutsuzum. Ya takımı 4-4 şeye aldım. Gerçi bu takım şeyini de bir değiştirelim artık. 103 gene düşüyoruz böyle. Şunu bir değiştireyim hemen takımı düzenle kısmından. Şu taktiği 4-3-3 Rolanti de olabilir. Meoğlu da olabilir. Rolanti 4-3-3 Rolanti sanki daha tatlı gibi olacak bizim taktiğimize. Hemen 4-4-3 4-3-3 Rolanti taktiğine geçiyorum. Sanchez'i burada çıkarmak zorunda kalacağız. Sanchez'in yerine de büyük ihtimalle bizim kimimiz vardı? Muhammed Salah'ımız vardı. Salah'ı da koyduk mu yine 104 gen sınırına ulaşırız gibi geliyor. Evet, şu an Muhammed Salah'ı da koyduk. 104 gen sınırına ulaştık. Şimdi Ronaldo'yu satamamam gerçekten çok acayip. Şu pazar kısmına gidelim. Hala bütün serserilikleriyle pazar kısmındaki saçmalıklar dönüyor mu diye bakalım. Yani bizim burada ilgimizi çeken, evet büyük ihtimalle dönüyor. Şu an aynen abi birinci seviye Ronaldo 700-800 milyon. Maksimum Ronaldo 500 milyon. İnanılmaz saçmalık. Şu an elimdeki Salah'ı istersen satabiliyorsun. 270 milyon diyor. Hatta 283 milyona falan gidebilir. Bu ne lan? Bayağı gidebilir. Salah şu an prim yapmış durumda gibi gözüküyor. O biraz elimde dursun. Hatta şu Çuçurunya'yı da satamıyoruz gibi gözüküyor. Evet, o da şu an ilk seviyesi. Ya bu çok saçma gibi bir olay geldi bana ama umarım oyun bunu bir düzeltir. Düzeltmezse gerçekten işler sıkıntılı. Arda Güler'e bakalım. Abi Arda Güler 200 milyon seviyesine oturmuş durumda. Yani 200, hatta şuradan 130 milyondan maksimum seviyesini alabiliyorsunuz. Yani Arda Güler En ucuzu bu mu? Abi en ucuzu bu ya. 136 milyondan falan alabiliyorsunuz. Bunu takip edip bir tane Arda Güler almam lazım Türk milli takımı kurduğum için. Yani düzelmeden bir tane Arda Güler alırsam çok iyi olacak. Satılabilir kart var mı elimde diye bakalım. Yok abi. Yok abi. Satılabilir kartlarımız, martlarımız filan yok. O zaman geçelim. Şimdi ilk yıldız biletinde bir iki tane bir şey çıkarmışım. Hemen onlara bir bakalım. Yıldız biletinde neler çıkardım. Ki buradan hiçbir şey de çıkaramadık da. Neyse. Şimdi takaslara bir gidelim. Buradan erişimi abi bir sürü oyuncu olmuş yine elimde. Şimdi takaslarda birkaç tane oyuncu koyunca büyük ihtimalle erişim kısmını bir şekilde halledebiliriz. Ya da oyuncularımızı bir tık kuvvetlendirebiliriz. Hemen şunu bir koyalım. İlk takasımıza başlayalım günlük. Şimdi iki tane takas. Bir tane de mağazadan paket açacağız. Aha, Barnes gelmiş. Barnes. Evet, tırt. Şimdi 96 15 milyon, 16 milyon. Bunlar balondar mı lan? Vallahi balondar ha. 98'leri de buraya koymamak lazım. Şunu bir deneyeyim bakayım. 1, 2, 3. Abi bir sürü var. Ama 98'e doğru çıkıyor. Sanchez 2 tane var. Şuraya bak, balonlarda bana gelmiş en yüksek adam Şaka. Ardından Isco. Belki 3 tane 4 tane Dzeko geldi. Lukaku. Yani 100 geldik. Bu adamlar gelmiş yani. 101'e kadar çıkmışım. 101'in üstüne çıkmamışım. Yalnız oyunun burada bir olayı var, fark ettiniz mi bilmiyorum. Galatasaray'ın Osimhen'i 96. Fenerbahçe'nin Dzeko'su 100. Sence adil mi bu? Yani Osimhen'in geni sence kaç olmalıydı? Dzeko'nun geni kaç olmalıydı diye bir soru yöneltiyorum size. Yani Osimhen'le Dzeko'yu kıyasladık bu durumda. Yani Osimhen'e bence birazcık az geldi bu gen ama yapacak bir şey yok. Şimdi ilk mağazaya bir gidelim o zaman. Sonra takasa geçelim. Çünkü mağazadan dandik bir oyuncu gelirse çok rahat bir şekilde açarız gibi düşünüyorum. Çok kötü. 3 gündür de oyuna girmiyorum. Belki 3 gündür oyuna girmediğim için bana kaliteli bir oyuncu verirse mutlu olurum. Şu an Cannavaro, Zidane, Benzema, Lucio, Xavi beşlisi olarak gözüküyor. Hatta buna Roberto Carlos, Lewandowski, Griezmann, De Bruyne'u da ekleyebiliriz. Diğer bir seviyede ise Gattuso'dan filan başlıyor. İyi bari Neymar'ı da filan unutmamışlar. Haydi bakalım. Buradan şöyle kimi istersin diye sorarsan kimi isteyeyim lan ben?
Cannavaro derim ya. Zidane Midan değil yani. Cannavaro. Kesinlikle Cannavaro derim. Haydi Şoti. Bu lanet olası etkinlikte artık şansın bu sefer gülsün. 74-69. Şöyle bir ayar zorlayalım. Yine istediğim olmayacak. Yine düzgün bir şey gelmeyecek. Yine mutsuzluk. Yine hüsran. Yine bir Ballon d'Or. Yine bir hüsran stoper. Al Hilal. 101 Koulibaly. Bu eşiği geçemiyorum ya. 101 eşiğini geçemiyorum ama Koulibaly gerçekten iyi para ediyormuş. Bir önceki oyunda Napoli'deyken çok çok değerliydi. Koli ve Bali. <laughs> İkisi birlikte. Ama bu oyunda yani 101'i geçemememiz şaka mı ya? Geçemiyoruz 101'e. Ama şuraya bir gireyim. Ya şu takası yapmayı çok istiyorum. Abi buradan iki tane oyuncu var. Yok abi ya. 98'leri koymam lazım. Koyayım ya. 98'leri ne yapacağım? Eve mi getireceğim bunları ya? Koyayım ya. Koydum abi, 98'leri koydum. Şimdi 90'lık adam bakıyorum. 4 milyon ediyormuş. Abi Haaland'ı koymayayım ya. Cavani'yi koydum. Yani Koulibaly'nin gelmesi Şoti'ye sanki yani Şoti'cim sana böyle bir şeyler çıkacakmış gibi geliyor bana ama tabii belli de olmaz. Şimdi mağazadan sonra ilk takasımızı yapıyoruz. Şöyle hızlı hızlı bastım hemen. Haydi Ballon d'Or, Alman, Meo, Frankfurt, Götze. Olmuyor. Evdeki hesap bir türlü çarşıya uymuyor. Haller de geldi. La Liga'ya gitmiş Haller. Olmuyor abi, uymuyor. Uymuyor. Son şansım bu. 4 tane 96'lık. Yani 3 96, bir tane 97. Osimhen'i de buraya koymuş bulunmaktayız. Yapacak bir şey yok artık. Haydi Şoticim. Lan şu şeytanın bacağını kır be. Ballon d'Or etkinliğinde bir tane baba adam da sen al ya. Koli mali bali bali koli ile moli ile olacak iş değil bunlar ya. Şilili geldi. Sanchez mi yine? Yok. Udinese'den iyice tırt. Sanchez abi.
İnanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz ya. Ya ben şahsen inanamıyorum yani şu an. Elimde kaç tane Sanchez var? Bir bakalım. İnanamıyorum abi. Vallahi inanamadım şu an. Kaç tane var Sanchez? 1, 2, 3 tane Sanchez var. 1 seviye, 1 seviye, 2. Hadi bir taneyle 3 seviye yükseltebilirim Sanchez'i. Şimdi ben bu Sanchez'i isimden bulamam. Kesinlikle çıkmaz. Çünkü değişik bir ismi var. Şöyle yapalım. Pozisyonu ayarladık. Bakacağım ben fiyatına bakacağım Sanchez'in de. Pozisyon MO. Maksimumda 98'e getirelim Sanchez'imizi. Hemen Sanchez'den bakalım. En azından para kazanmaya çalışalım. Abi Sanchez 15 milyonmuş. Düşükmüş değeri. 15 milyon. Yani 3 milyon için değmez. Sanchez'ten de para kasamıyoruz maalesef. Olmadı. Yapacak bir şey yok. Ya ben çok şanssızım. Yani umarım siz benim kadar şanssız değilsinizdir. Size istediğiniz kartlar çıkıyordur. Bana çıkmadı bu balonlarda. Yeni etkinliği böyle dört gözle bekliyorum. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Tekrar ufak bir hatırlama. Video hoşunuza gittiyse like atıp, abone olup, hype atıp bana destek olmayı unutmayın. Bir önceki videoyu kesinlikle izleyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.